Bugünkü deneyimizi velimizle beraber ve öğrencilerimizle beraber gerçekleştireceğiz. Velimiz olarak Sezai Bey konuğumuz. Deneyimizin adı sabun köpüğü deneyi. Sabun köpüğü deneyinde ben kullanılan malzemeleri söyleyeyim. Sıvı deterjan kullanacağız bir miktar. Hidrojen peroksit ve katalizör görevi görecek olan potasyum iyodürden kullanacağız. Ben malzemeleri bu şekilde mililitrelerini ayarladık. 80 mililitre hidrojen peroksit, yaklaşık 40 mililitre sıvı deterjan ve yaklaşık 10-15 mililitre de potasyum iyodür var. Hepsini bu kapta birleştirerek görsel bir deney gözlemleyeceğiz. Kısa bir deneyimiz olacak. Şimdi ben öğrencilerimden rica ediyorum. Öncelikle sıvı deterjanı koyalım.
Yaklaşık 40 mililitre sıvı deterjan veriyoruz.
Evet, erlenimizin içine koyalım. Evet. Tamam. Şimdi sen
Yaklaşık 80 milimetrelik hidrojen peroksit.
peroksit dikkatli koyalım, evet. Evet, normalde arkadaşlar sıvı deterjan ve hidrojen peroksit deneyimiz gerçekleşiyor burada. Fakat biz şu anda reaksiyon çok yavaş olduğu için gözlemleyemiyoruz. Bu yüzden reaksiyonu hızlandıran katalizör görevi görecek olan maddemizi ekleyeceğiz. Neydi o maddemiz?
Tepkime gerçekleştirebilmemiz için 15 mililitre potasyum iyodür kullanıyoruz.
Evet. Ve reaksiyonumuz gözlendi. Çıkan gaz, oksijen gazı, egzotermik bir reaksiyon. Şöyle elimizi tutarsak anlayacağız. Isı açığa çıkıyor. Köpürmesinin sebebi arkadaşlar da yine oksijen gazının deterjanı köpürtmesi, gaz olduğu için bu deneyi bu şekilde gözlemleyebiliyoruz. Her an reaksiyon daha devam ediyor. Aslında biz reaksiyonu başlatmıştık fakat katalizör bunu hızlı olarak bize göstermiş oldu. Şimdi ben Sezai Bey'e sormak istiyorum. Deneyimiz kısa ama aslında bilgileri daha geniş. Sizler böyle şeyler yaptınız mı lisede, ortaokulda? Merak ediyoruz biz.
Bir defa sonuç oldukça başarılı ve yani canlı canlı birebir izliyor olmamız oldukça keyifli.
Hı hı. Evet.
Bahsettiğimiz dönemlerde tabii ki böyle bir birebir uygulamalı derslerimiz olmadı hiçbir zaman.
Yok, evet.
Sadece teorik dersleri aldık. Alabildiğimiz hali, yani anlayabildiğimiz haliyle bir anlam yükleyebiliyorduk.
Hı hı.
Ama şu an laboratuvar ortamında birebir bütün arkadaşların katılımıyla herkesin farklı farklı görevleri var.
Hı hı. Evet, evet.
Ve birlikte sonuca ulaşmamız son derece anlaşılır ve hani Resmin büyüğünde de daha doğru anlam yüklemek adına çok başarılı bir sonuca götürdü bizi.
Hı hı. Yani bu ortamı soluyarak, evet, kimya dersini birazcık laboratuvarda işlemek öğrencilerin gözünde kimya, fizik, biyoloji gibi dalları biraz daha sevimli hale getirebiliyor. Biz de o yüzden böyle gösteri deneylerini yapıyoruz. Bu deneyimiz de görsel bir deney tamamen. Ama bilgi içerikleri de var. Örneğin biz egzotermik reaksiyonu gençlere anlatıyoruz. Isı açığa çıkan reaksiyon. İşte şu anda egzotermik bir reaksiyon gerçekleşiyor.
Evet, temas.
Gaz çıkışı oluyor. Hidrojen peroksitteki O2, H2O2'dir bunun molekülü arkadaşlar. O2 gazı ayrışarak açığa çıkmış oluyor. Şu anda bu çıkan gaz boş bir gaz değil. Bu oksijen gazı. Tamam mı?
Bu işlem tamamıyla sıvı içindeki karışım bitene kadar devam ediyor.
Sıvı deterjan. Tabii tabii şu an reaksiyon gözleniyor.
Bileşenler
Evet, biz biraz da görsel olarak görelim diye mililitrelerini fazla koyduk.
hı hı,
Yani o yüzden ben bol kullandım malzemeyi ki daha görelim diye. Şu an hala reaksiyon devam etmekte.
devam ediyor.
Bu şekilde ben teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Evet, ben de teşekkür ederim.
Güzel bir paylaşım oldu.
Gerçekten uygulamalı sonuçlar oldukça başarılı her zaman.
Evet, evet kesinlikle katılıyorum ben de. Sağ olun, teşekkür ederim.
Birlikte olduğumuz için ben de teşekkür ederim.
Tamam.
Başarılar.